Şirinim. En çok bunu seviyorum biliyor musun? Rengi aynı senin gözlerinin rengi gibi.
Sendeki bu çiçek aşkı da yeni başladı sanırım ha?
Yok yavrum, ne yenisi de. Ben senin gözlerini gördüğüm göreli bir çift menekşeye aşığım zaten Şirinim.
Vallahi ben de bir an böyle menekşeleri benden daha çok seviyorsun zannettim.
Bu yeryüzündeki hiçbir şeyi senden fazla sevmem mümkün değil. Ama neydim işte gülüm, sıkılıyorum. Ha burada böyle kös kös oturacağıma aha bu çiçeklerle kendime meşgale yaptım.
Erken emeklilik diyorsun yani.
Yok kız. Bak hele, ortada hiç bozuk erkeği yok. Ben var, sen var, bir de menekşeler var. Daha ne isterim?
Müsellim! Müsellim! Neredesin benim kardeşim?
Yok yok, şuraya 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 git.
Al Müsellim.
Nerede o?
Aa, Şirin, benim kızım. Sen burada ne yapıyorsun?
Hiç babacığım böyle Müsellim amcama bakmaya gelmiştim ama tüh yokmuş burada. Ben de aradım, baktım ki Baran'la gitmişler herhalde.
Ne? Baran'la mı? O kaçakla mı?
Evet ama tam da bilmiyorum baba, konuşamadık çünkü.
Allah Allah ya, bu çocuk manyak mı? Hem kaçak göçek hem de çarşı pazar dolaşıyor. Vallahi yakalanacak, bizim de başımızı belaya sokacak, aha da o olacak.
Yok yok babacığım sen hiç merak etme, Baran bizi riske atmaz, <laughs> merak etme.
Benim kızım, sen bu Baran kaçağıyla yüz göz olmuyorsun değil mi?
Yok baba, nereden çıktı şimdi?
Ne demek nereden çıktı ya? Her gün bu konakta yüz yüze bakıyorsunuz. Adamın aşkını depreştirme, bir de onunla uğraşmayak.
Yok baba, ne alakası var?
Ha. Ya hayır, tamam artık düşman değilik. Onu ben bu konakta saklıyorum. Sen nereye bakıyorsun öyle? Dedi. Sen nereye bakıyorsun?
Hiçbir yere babacığım.
Ha. Bak ben sana diyeyim. Ben bu oğlanı günahım kadar sevmeyeyim. Yani o kadar da uzun boylu değil canım.
Haklısın baba.
Bu çiçekler ne ki ne? Bizim Müsellim parfüm imalatına mı başladı yoksa?
Bilmem.
Abo! Menekşeler. En sevdiklerim. Yazık bunlara burada böyle. Benim bunları alıp balkonuma götürmem lazım gerek. Bunların akşam güneşine ihtiyacı var. Kız, senin kazağının rengi de menekşeymiş ya. Sen de burada kalma fazla. Solarsın molarsın. De haydi aç kapıyı da ben gideyim.
Tamam babacığım. Buyurun. Buyurun babacığım.
De haydi.
Ya ne yapıyorsun?
Adama bak ya! Adama bak ya! Hem beni sevmiyor, hem çiçeklerimi alıp götürüyor.
Ya seni sevmediğini nereden çıkarıyorsun? O sadece benim için endişeleniyor, o kadar.
Yok gülüm yok. Duymadın mı? Günahım kadar sevmiyorum onu dedi. Çiçeklerimi alıp götürmeyi biliyor ama. Ya Kur'an'ıma bir gün şu çiçeklere baktığı gibi bana bakmadı, bakmadı. Ya Rabbi!
Ya bak şimdi bunları düşünmenin zamanı değil. Ya gelsin hele bir vakit. Ben her şeyi babamın karşısına geçip anlatacağım, ikna edeceğim onu. Merak etme sen.
Yok yok gülüm yok. Olmaz bu iş. Halıma bak ya. Lan sevdiğim kızın babasının karşısına çıkıp kızınla evlenmek istiyorum diyemiyorum. Menekşelerimi götürme de diyemiyorum.
Ya sen çok mu üzüldün menekşeler için ha? Ben sana daha güzellerini alacağım söz. Ama sen üzülme, tamam mı?
Sen bana böyle baktıktan sonra ne yedin menekşeleri, menekşe gözlüm.
Baran, gözlerimin lens olduğunu biliyorsun herhalde.
Ne? Lens mi?
Hmm.
Kirpiklerin.
Yok, onlar orijinal.
Kız başka takma bir şeyin yok değil mi?
Ya saçmalama Baran.
Oh oh iyi. Organik sevgilim benim. <laughs> Menekşelerim gitti.
<laughs> Vallahi yüreğime iniyordum.